Gündemi takip ediyor musun?
Gündem sıkıntı değil. Bak e, bugün dört yüz elli bin lira cebimizde para var. Araba alamıyorsun ya. dört yüz elli bin liraya araba alamıyorsun.
dört yüz elli bin.
Bak araba araba geziyoruz. Abime araba alacağız.
Aha.
Yemin ederim bir tane araba veren yok.
Niye?
E, arabalar pahalı.
Ha, dört yüz elli bin liraya sen nasıl araba almak istiyorsun?
dört yüz elli bin liraya araba yok. Sıfır araba alamıyorsun. Bugün git bütün bir mota git şeye git.
Vallahi Allah sana başka dert vermesin.
Amin.
<laughs> Herkes sizin gibi başka.
Herkes tefeci. Herkes tefeci. Ondan alıyor, ona satıyor.
Ama insanlar geçim derdinde.
Paramız değersiz.
Tamam, para değersiz.
Değersiz.
Peki neden değersiz hale geldi?
Asgari ücreti dört yüz elli bin lira, şey dört bin iki yüz elli lira yaptı. Elektriğe, suya, doğalgaza hepsinden zam. Ne zamı bu? Zam hep.
Bizim asgari ücret eridi.
Ne eridi? Aynı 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 ayda eridi. Şu Ocak'ta
Keşke iki bin sekiz yüz liraya çalışsaydık da bu kadar bu kadar zam gelmeseydi.
Keşke üç yüz elli üç buçuk olsaydı asgari ücret.
Yani değişen hiçbir şey olmadı.
önceden dört yüz elli bin liraya neler yapılıyordu biliyor musun?
Yani
Neler yapılıyordu? Ev alabiliyordun, araba alıyordun.
Kemal Sunal'ın bir film vardı.
Şu an bir araba alamıyorsun ya.
Zeytin müziği koyu. Ze- Kemal Sunal'ın bir film vardı.
Ya kendini yakıyordu.
Zeytin. Zeytin ben seni müzeye koydum diyordu.
Meşaleyle.
Ç- çayı parasını peşin veriyordu. Bu duruma geldi millet artık.
Hala sen millete soru soruyorsun abi. Millet açlıktan kırılıyor.
Ama sen de dört yüz elli bin liraya araba alamıyorum diyorsun.
Alamıyorsun abi. Para değersiz. dört yüz elli bin liraya önceden araba alıyordun, ev alıyordun. Hem de dubleks alıyordun ya.
Şimdi daire alıyordum.
Hadi şimdi al.
dört yüz elli bin liraya araba alırsa bir tane kendine, iki tane devlete alıyor.
Şimdi nasıl bu kadar değersiz oldu paramız?
Nasıl değersiz?
Sorumlusu, suçlusu kim?
Kim?
Abi Afgan'ı doldur.
Herkes biliyor onu.
Afgan'ı doldur, Suriyeli'yi doldur.
Herkes biliyor, herkes.
Sen söyle.
Herkes biliyor.
Ama senden duyuyorum.
Sen, sen de biliyorsun sen.
Ama herkes biliyor ki.
Bunu siz söyleyeceksiniz, ben söyleyemem.
Savaş var, Ukrayna'da savaş var, Rusya'da savaş var. Onun acısını biz çekiyoruz.
Neden biz çekiyoruz?
Niye biz çekiyoruz? E, yağ gelmiyor dedi millet, yağı akın etti. Bugün çay, bugün deseler çay, çayda zam var desinler. Bugün herkes çaya hücum yapar. Bugün suya zam, bak su bu iki lira olmuş ya. elli kuruştu bu ya. elli kuruştu bu su.
Peki seçimler yaklaşıyor. iki bin yirmi üçte seçim var.
Yani Türkiye iyi idare edilmemiş mi?
Abi, abi, abi bizim
Türkiye iyi idare edilmemiş mi?
Abi iyi idare edilseydi bu hale gelmezdik zaten.
bizim Türkiye'de her şey yetişiyor.
Onu söyledin ha.
iki bin yirmi üçte seçimler geliyor.
İşte o.
Her şey yetişiyor.
Yok. Türkiye iyi idare edilmemiş demek ki memlekette. İşte enflasyon patlamış, her şey pahalanmış.
Abi ilk, ilk iki sene güzel götürdüler, ondan sonrası berbat.
Verdikleri zam.
Ondan sonrası hep cebe. Ben, ben diyordu bir yüzükle geldim diyordu.
Abi aynen.
Şimdi sarayları var, katları var, yatları var, onları var, bunları var. Karısı kaç milyonluk çantayla geziniyor.
iki bin beşe kadar iyiydi. iki bin beşten sonra bozdular.
Benim eşim bir tane çanta alamıyor. yirmi beş milyonluk çanta alamıyor ya. Kendisinin nasıl bir çantası varsa artık.
yirmi beş milyona çanta yok ki.
Ama millete diyor ondan kız, bundan kız, ondan kız, bundan
üç yüz milyon.
ben E Y T'liyim kardeşim, tamam mı?
kız. Evde sadece dolap gır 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 çalışıyor yani.
kırk altı yaşında bakın, ülkenin Cumhurbaşkanı kırk altı yaşında beş bin günde emekli olmuş.
Hiçbir şey yapmıyor. Ne zeytin var, ne peynir var. Boşuna elektrik yakıyor yani evde.
elli beş yaşında elli yaşında adama kalkıp sen gençsin diyemezsin. Böyle bir hakkın yok senin.
Bana sen gençsin diyemezsin. Senin böyle bir hakkın yok.
Abi yabancı ülkede, yabancı ülkede bir
Sen kırk altı, kırk, kırk altı yaşında beş bin günde emekli olmuşsun. Bana bunu hak de, diyemezsin sen. Böyle bir hakkın yok. Böyle bir lüksün yok.
yabancı ülkede yabancı ülkede bir emekli ülke ülke geziyor.
Çünkü milletvekili bir dönem
Bir genci on sekiz yaşındaki genç altı yedi tane ülkeye gidiyor. Biz buradan bir çarşıya gidiyoruz, sosyalleşmiş sanıyoruz kendimizi. Anlatabiliyor muyum? beş yirmi beş yapmış otobüsü.
otuz dört senedir ben bu ülkeye vergi ödemişim. Benim vergilerimle maaş alıyorsun sen. Bana kalkıp da türemiş diyemezsin sen. İllet zillet diyemezsin sen bana. Sen benim ma- vergimle maaş alıyorsun burada. Be- ben seni seçtim, sen
Az önce
Bizi dışlayamazsın.
değil.
Az önceki dayı konuşuyordu.
Seni ben seçtim.
Ayağındaki ayakkabı işçi ayakkabısı ya. İşçi ayakkabısıyla geziyor. Senin emeklin hiçbir yere gidemiyor. Emekli olmuş ama adam hala çalışıyor. Adam altmış yaşında hala çalışıyor. Neden? Çocuğu var, torununa bir şeyler yapmaya çalışıyor. Onda anca hani emekli olacaksın da bir ev alacaksın da önceden de.
Erdoğan diyor ki biz diyor küresel güç olduk. Ülkemiz bir üst lige çıktı dünyada diyor. Bu ne ligidir? Ne ligi?
Abi ne, nasıl çıktı, biz niye görmüyoruz bunu?
Bilmiyorum işte, ben de soruyorum.
Biz nasıl görmüyor, görmüyoruz bunu? Sadece onun çenesinde, ağzında, anlatabildim mi?
Şimdi nasıl biliyor musun abi?
Belki konuşuyoruz ama şimdi akşam neler olacak ne bileyim.
Evet.
Polis kapıyı çalmayacağı ne malum?
Şimdi şimdi e, emeklilere zam yapıyor.
Konuşuyor şimdi ama adama bir şey söyleyemiyorsun.
Köprü e, emeklere,
Söylenecek çok şeyler vardı abi, boş ver mikrofon.
hayır, emeklere, emekli olanlara maaş zamlığı yapıyor.
Bir de canlı yayın ya, sıkıntı olur.
Köprüden alıp oraya veriyor. Oradan alıp oraya veriyor.
Daha geçmediğimiz yoldan bizden para alıyor.
Şuradan alıp oraya.
Çanakkale Köprüsü'nü açacaklar.
Kendi cebinden vermiyor ama.
Bak bugün ya, yarın değil öbürsü gün Çanakkale Köprüsü'nü açacak.
Sonra da diyor böyle böyle.
Geçmediğimiz yoldan bizden para kesecekler. Geçmediğimiz yol. Çanakkale nere, Bursa nere?
Niye vergi vermek zor mu?
Niye vergim, benden niye bu kadar vergi kesiyor?
He? Kaç yaşındasın sen? Bir emekliyim, bir dakika. Bir dakika kardeş, konuşayım, dinle.
konuşsun, bir dakika konuşsun arkadaş.
İki, e,
Siz konuştunuz bir saatten beri, ben de konuşuyorum.
konuş.
Konuş abi.
Ben M H P'li de M H P'liyim aslında.
Bizde de var.
Dinle.
Elhamdülillah.
Kaç yaşındasın sen?
otuz iki yaşındayım.
otuz yaşındasın. Ee, bu iktidar ne zaman şeye geldi? Bir şey soruyorum.
Abi bak ben de ben ben de sana bir şey söyleyeyim.
Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın o zaman? on altı yaşındasın.
Sen o zaman ne kadar vergi veriyordun, şimdi ne kadar vergi
on altı yaşındasın.
Bir dakika bir
veriyorsun?
Dinle kardeşim, dinle.
dakika dinle ya dinle ya dinle doğru bak dinle
Sen konuştun, ben dinledim.
Tamam dinle ortamı germeden
ya dinle dinle
Ben
fikirlerimizi
dinle dinle
dinledim.
konuşalım.
Bir de sen dinle bakalım.
cevap verirsin ya.
Ortamı germeyelim, fikirlerimizi
Evet.
Sen hiç hastanede hastane rehin bıraktın mı?
fikirlerimizi konuşalım.
Abi zaten bir onu söylüyorsun. Hastaneye gidiyorsunuz, yolu diyorsun.
Dinle. Din Gidiyorum eczane.
Şimdi yirmi sene önceye bırak şimdi ne oluyor onu söyle.
Şimdi alıyorum abi.
Amca bedava
Ne oluyor alamıyorsun diyorlar.
Her zaman alıyorum.
bedava mı alıyorsun amca?
Ne?
Cebindeki parayla alıyorsun sen. Sanki bedava dağıtıyor sana.
Nasıl alıyorum ya? Sigortayla niye? Şu andaki gençler var ya, hiç beğenmiyor abici.
Suriyeli'den iki milyon alıyor, senden sekiz milyon alıyor şey. Evet, hiç alakası yok amca, hiç alakası yok.
Kusura bakmayın. Ha.
Hiç alakası yok amca.
Herkes aynı. Daha iyi olsun, daha iyi olsun, daha iyi olsun. Böyle bir şey yok abi.
Olsun tabii. E olsun tabii ya.
Abi
Sen tek fikirli
E olsun.
arkadaş diyor ki Çanakkale vergisini bilmem köprüsünü yaptık.
konuşuyorsun.
Babanın cebinden mi yapıp da verecek adam? Mecbur verecek, sen de vergi vereceksin, ben de vereceğim.
Bir de sana yolcu yolcu köprü geçiş garantisi istiyor senden. O kadar yolcu geçmeyince, araba geçmeyince senden benden alıyor.
Nasıl olacak peki bu? Devlet ce- cebinden mi ödeyecek bunu?
İşte öyle.
Devlet
Sen de vereceksin, ben de
Vergiyle, vergiyle.
yaptıracak, devlet.
vereceğim. Yaşın.
Beşli çeteye yaptırmayacak, devlete yaptıracak bunları.
Abi Suriye, bak Suriye, Libya, ben yurt dışı çok gezdim. Tamam, Irak, dinle, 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 dinle. Aynı bu ortamda olan kişilerimiz, orada olanlar Beğenmiyordular. Şimdi daha mı iyi oldu?
Vallahi amca benim bütün akrabalarım Fransa'ya gitmiş.
Daha mı iyi oldu Suriye? Daha mı iyi oldu Irak?
Hepsi Fransa'ya gitmiş.
Daha mı iyi oldu Libya?
Niye Sur...
Onunla ne alakası var bu konunun ya?
Amcacım, amcacım neden Suriye örneğini veriyorsun? Bir dakika dur.
Öyle işte abi.
Benim eşim şu an hastanede, vallahi dün doktor reçete verdi, iki yüz elli lira tutuyor.
Evet.
Yemin ederim ben o ilacı almadım.
Çalışıyor musun? Çalışıyor musun?
Çalışıyor ama yetmiyor.
E, sigortan yetmiyor mu sana?
Sigorta karşılamıyor o ilacı.
Nasıl karşılamıyor güzel kardeşim ya?
Karşılamıyor abi.
Bırakın Allah'ınızı
Tamam
Sigorta her ilacı
seversen.
yemin etti adam bak
Benim ailem kanser hastasıydı.
karşılamıyor. Karşılarsa da yüzde otuz karşılıyor.
Kanser hastasıydı. Kusura bakmayın.
Bak sana bir soru soracağım. Neden Libya, Suriye örneğini veriyor? Neden İsviçre, İsveç, Danimarka, Fransa, Almanya, Hollanda?
Gittim mi oraları hiç?
Gittim tabii.
Nereye gittin?
Niye onları örnek verme? Ben İsveç'te yaşadım iki sene.
Abi İsveç'te yaşadıysan o zaman oraya gideceksin.
Bak niye onları örnek ver? Allah Allah. Sen bana Suriye'yi örnek veriyorsun.
Gideceksin.
Abi bu abimiz memurdur abimize.
Anladın? Araç benim Libya'da, Libya'yı siktir et orayı da. Tayyip'in zamanında, Tayyip'in zamanında bu ortamda parayı tanımayanlar parayı tanıdı. Arabaya binemeyenler arabaya bindi.
Helal olsun be.
Şimdi binebiliyoruz mu abi?
Ha şimdi biniyorum Allah'a.
Hey hey hey.
Gel hele kapımda araba.
Hey hey.
Şu anda iki tane de arabam var kapımda. Sıfır arabam var benim.
Maşallah.
İnşaatta çalışıyorum kendim.
Sen parayı bulmuşsun ama millet parayı bulamıyor.
Ha bak nasıl bulamıyor ya?
Ya bulamıyor işte bak, gençler bulamıyor.
İnşa...
Nasıl bulamıyor?
Bana
Abi bak bak
Ama sen
bak bana.
bak bana bir şey
bulmuşsun parayı. Bak
Dayı
söyleyeyim.
bak bak.
sen o arabayı, o evi inşaatta çalışarak almadın. Libya'da çalışarak aldın o parayı.
Hayır, hayır, hayır.
Nasıl hayır?
Niye gitti o zaman
Benim
Ben de bugün
Libya'ya?
şahit ispat burada.
ben de bugün yurt dışına gitsem Bursa'nın en lüks arabasına binerim.
Ha. Kaç para maaş alacaksın sen?
Madem Türkiye'de niye gittin Libya'ya sor bakalım.
Nasıl kaç para maaş alacaksın?
Kaç para maaş alıyorsun? Bir dakika, kaç para maaş alıyorsun sen?
Burada kaç para maaş alıyorsun?
Sen gurbetçi misin ya?
Ben gurbetçiyim abi. Gurbetçiyim, gurbetçi. Bir tane vatandaş burada desin ki ben dört buçuk milyar şey alıyorum, maaş alıyorum. Yatarsan tabii para ka ka kazanamaz.
Asgari ücret ya o.
Abi asgari ücretle bunu sen çalışacaksın.
Dayı, dayı, bak bak, dayı, dayı, bak şu hasta, bak bak, şu hastanede çalışıyorum.
Bir, bir, bir ayda kaç kişi çalışıyor abi? Bir ayda kaç kişi çalışıyor?
Şu hastanede çalışıyorum.
Ha.
dört bin iki yüz elli lira maaş alıyorum.
O zaman be, beğenmiyorsan arkadaşım diyesen ben diyesen.
Mecbur çalışıyorum. Nasıl beğenmiyorsan ya?
Ay sen eşin var mı?
Var.
Çocuğun var mı kardeşim?
Üç tane de çocuk var.
Ha çalışacaksın abi.
Amca ben
Çalışacaksın.
Çalışıyorum işte, yetmiyor.
amca para yok diye evlenemiyorum.
Ya
Dur ben amcama bir şey daha sorayım amca. Şu anki şu konumda A K Parti yerine C H P olsaydı sen yine bunları söyler miydin?
nasıl? C H P.
Bu şu an bu konumda.
La şu Türkiye çapında C H P'nin bir tane bir şeysini gösterin bana ya.
Şu an bu konumda, şu an bu konumda C H P olsaydı kabullenir miydin?
Ülkenin kurucu unsuru ya. Ülkenin kurucu unsuru.
Sadece iktidar
Gösterin bir tane ya.
Bir şey söyleyeyim mi? En kısa örnek. Bak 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 bak.
Ha, göster bir tane bana ya.
Şurada Mernos var. Mernos, Mernos halı fabrikaları.
Ya bana Mernos göster şu C H P'nin yaptığı bir şeyi gösterin bana ya.
on dört bin, on dört bin insan çalışıyordu burada.
Ya C, ben C H P'li değilim ama bak.
üç vardiyalı insan çalışıyordu burada.
Bu memleketi kurtaran C H P'liler de Atatürk ya.
Sattılar.
Atatürk'ün partisi ya kardeşim ya.
Ya arka Atatürk'e ben saygı duyarım.
Ee, C H P bir şey yapmaz diyorsunuz ya.
Senden daha iyisi ben severim. Abi bak sana bir şey söyleyeceğim, beni iyi dinle.
Niye yapmamışlar ya? Ecevit zamanında gitti Kıbrıs'ı, Kıbrıs'ı kurtardı ya.
Ben Erbakan'ın Erbakan'ın oğlunun mitingine gittim.
Şu
Allah Allah.
Erbakan, Erbakan, Erbakan dediler.
Mernos fabrikasını kim kurmuştu? Bak Mernos'u.
Dur abi dur bir dakika.
Mernos'u kim kurmuştu? Kim yıktı?
Erbakan dediler burada.
Kim yıktı? Kim yıktı?
Abi lütfen susar mısın sen?
C H P kurdu.
Soru soruyorum.
Soru sorusu ben de cevaplandırıyorum.
Ama ben C H P'li değilim onu söyleyeyim. Partici değilim.
Erbakan, Erbakan da gittim oğlunun mitingine.
Cumhuriyeti kim kurdu?
Erbakan böyle, arkadaş sen Erbakan'dan bana miting şey, özü şey verme.
Ya, ya bunlar ya bunlar Atatürk düşmanı bunlar ya.
Lan nerede Atatürk düşmanı varsa Allah belasını versin.
Atatürk versin, versin.
Anladın?
Versin.
Ben senden daha çok Atatürkçüyüm.
O zaman biraz da böyle yani kalkıp da bana Arapları, Arapları söyleme, Avrupa'yı söyle.
Ha, Atatürk'ün arkasına saklanan insanlar harbi pisliklerle uğraşıyor.
Ya.
Madem ise niye P K K ile omuz omuza yürüyor?
Kim yürüyor?
C H P.
Ya P K K'ya getir Osman Öcalan'a mektup okudan Tayyip Erdoğan ya.
Ha, görmüyor muyuz ya? Kor muyuz biz burada?
O okuttu ya, Allah aşkına bırakın ya.
Ya bırakın abi abi.
Senin şu an içinde yaşadığın bu ülkeyi Atatürk kurdu.
P K K'lı düne kadar kuyruk bağlan ya.
Abi Atatürk'e saygım sonsuzdur benim.
Maalesef bu ülkeyi sattılar.
Atatürk'e saygım sonsuzdur.
Atatürk'ün kurduğu bu güzel ülkeyi sattılar.
Abi ben sana bir şey diyorum.
Bu farkına var bunların.
Ben Atatürk'ü senden daha çok severim.
Atatürk'ün Cumhuriyet'in birikimlerini sattılar,
Hepsi
Onu bırakın Atatürk, Atatürk, Atatürk.
hepsini bitirdiler.
seviyorsan
Ben AK Partili değilim hemşerim. Ben özböz M H P'liyim.
ben Ha.
Dayı aynı şey M H P'li AK Parti. Ne ya? Ya bırakın Allah'ınızı seversen.
Ben ne AKP'liyim, ben ne M H P'liyim ne C H P'liyim.
Bırakın işte. Sen de AK Parti iktidara geldiği zaman sen on üç
Ama Atatürk'ün kurduğu bu ülkeyi maalesef sattılar.
Şimdi bunlar A K P'ye çok kızıyordu M H P'liler.
Satma durumuna getirdiler.
Ne zaman ki şimdi şey oldu?
sekiz yüz lira kira ödüyordum.
Abi bağırma, bağırmayacağım.
Bağırma bağırma.
sekiz yüz lira kira ödüyordum, bin yedi yüz elli lira yaptı asgari ücret dört bin iki yüz elli olduğu için.
Sen ne M H P'lisin? Evet. Senin için işte Kaynaklanmıyor.
Kriz olmayan bir yeri gösterin bana bakın hele.
Her yerde Avrupa'nın göbeğinde savaş çıktı.
Gösterin bakın hele bir tane.
Bu Tayyip'le alakalı bir şey değil. Devlet.
Aynen.
Aynen öyle. Yani bu
Bir tane göster bana ya.
Yani işi
Bir tane göster de ki arkadaş bu ülke böyle.
sadece bizim ülkemizde olan şey değil. Avrupa'nın ortasında şu an savaş var.
Sen nerelisin?
Avrupa'nın ortasında savaş var.
Göster bakayım hele.
Tayyip dediğimiz adam bugün İHA'dan tut, SİHA'dan tut devleti bütün dünyaya, bizim devlet gerçekten dünyada herhangi bir yeri yoktu.
Şimdi me- bir dakika dur.
Ama bugün Tayyip, Tayyip sayesinde bak Tayyip, Tayyip yaptı tabii.
İyi de Tayyip mi yapıyor bunu? Anlamadım.
Tayyip'in zamanında geldi buraya.
Abi İHA'ları SİHA'ları Tayyip yapmadı biliyor musun?
Ya hemşerim kafadan dolma konuşmayacaksın.
Bugün bizim bir ülkemiz varsa bugün bunları konuşabiliyorsak Tayyip sayesinde.
İHA'ları SİHA'ları Tayyip yapmadı. Özel özel şirketler yaptı.
Ne? Tayyip, Tayyip o fırsatı verdi.
Hayır vermedi.
Adam vardı kimse yapmıyordu.
Cebinden mi verdi? Anlamadım. Cebinden verdi.
Tayyip o fırsatı tanıdı.
Şeker pancarını ürettiği zaman kota koydu, sonra fabrikaları sattı, adam üretmiyor bile. Niye diyor?
Ya tank fabrikasını
Fazlasını diyor.
Zaten bizim ülkemiz şu an savunma.
sattılar, tank.
Bak savunmadan
Bak
Ya bırakın
çıktı.
niye
Allah'ını.
Sa
Tank fabrikasını sattılar
fazlasını götürüp dereye
savunmadan
memlekette
dökeyim diyor.
Bunu geçeceksin
ya.
çıktı, saldırı pozisyona geçti.
abici, bunu geç.
Ülkenin içinde krizin olması gayet normal. Çünkü ülkede değil dünyada küreselciler bak şu an el değiştiriyor. Bunun arkasında farklı şeyler var. Bu ülkeninle alakası yok. Tayyip'le alakası yok.
Kiminle alakası var?
Her yerinde şu an, dünyanın her yerinde şu
Kiminle?
Kim idare ediyor Türkiye'yi?
an kriz var.
Kim idare ediyor?
Dünyanın her yerinde.
Kim idare ediyor? Türkiye kim idare ediyor? Başkası mı idare ediyor?
İdareyi biz yapıyoruz. Biz yapmalıyız.
AK Parti idare ediyor. Onlar sebep yaptı.
Eğer biz bu şekil yaparsak ben mi?
Sen Suriyeli misin?
Yok ben buralıyım. Ben Türk'üm.
Ha.
Sen sakın bir yerde
Bugün ben dükkan açsam
Anladın mı abi?
Yok sen sakın bir yerde ben Kürdüm deme.
devlet tepeme konuyor vergi ver diye.
Bir yerde Kürdüm falan deme sen Kürt falan
Çarşamba Caddesi'ne git,
Ben
olamazsın kardeş.
devlet
Kürdüm.
Hayır abi sen Kürt falan
vergi
Her her önce Osmanlı'nın bir torunuyum.
olamazsın. Kürtçe tabela göster bana.
Bir
Bana
Neye göster?
Selahattin Eyyubi'nin torunuyum.
Kürtçe tabela göstersene.
Ben Selahattin Eyüp'ün torunuyum.
Abi Kürt düşmanı, Kürt düşmanı, Kürt düşmanı.
Bak bugün Kudüs'te, Suriye'de, Filistin'de ilk önce Müslümanım.
Hayır hayır hayır. Abi abi alakalıdır.
Kürt Türk'ü
Millet sormayın ha.
Abi iktidara bırakmıyor bir tane Kürtçe tabela olsun ya.
Milletle konuşmayın. Her millet Kürt mü
Kürt Türk'ü bırakın.
Hayır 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 abi.
Türk mü fark etmiyor.
Ekonomi ekonomi.
Oraya çekme.
Millet açlıktan ölüyor.
Abi açlık şu an dünyanın her yerinde var.
Ekonomiyi konuşun. Hayır.
Açlık dünyanın her yerinde var.
Ben
Avrupa'nın Avrupa'nın ortasında bugün savaş var. Anladın mı?
Bağırıp çağırmayla olmaz. Bugün dayı çok sinirleniyor, dayı yanlış konuşuyor. dört bin iki yüz elli lira maaş veriyor değil mi?
dört bin iki yüz elli lira maaş veriyor değil mi? E bunun ayda geliyor bana elektrik faturası dört yüz lira.
Evet.
Sen neyle geçinim yapacaksın?
Evet.
Ekmek al diyor. Neyle ekmek alacağım?
Evet.
Doğal gazı ödeyemiyorsun. Elektrik faturasını ödeyemiyorsun. Su faturasını ödeyemiyorsun. Sen şimdi çoluk çocuğuna ekmek mi götüreceksin? Bunları mı ödeyeceksin? Senin cebinde hiçbir harçlık, hiçbir şey yok. Sosyal bir güven şeyin yok. Yaşamın yok.
Sabah da çalışıyor, öğle de çalışıyor.
Bağırmayla, çağırmayla bu iş olacak bir iş değil.
Ama Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki biz ülke olarak üst lige çıktık diyor. Bu lig hangi ligdir?
Nasıl yani?
Ha, nerede, nereye geçiyor?
Anlamıyorum ben.
Nereye geçiyor?
Tamam doğru söylüyor. Adam zaten sefalet içinde yaşıyor. Biz yani ne, nereye geçmiş?
Yarın Barcelona'ya atlarız abi.
Galatasaray diyor.
Galatasaray'ı diyordur o.
Adam hangi yani hiçbir ülke bizim gibi değil. Mazot litresi kaç lira? yirmi üç lira. Neyle geçim yapacaksın?
Herkes, herkes yani her herkes.
Hadi bakayım. Herkes zengin değil.
Kendisi yürüyerek başlıyor gidiyor.
Zenginler zenginleşiyor, fakirler fakirleşiyor.